Kiracısız kira geliri elde edebilirsin dedim, ortalık yıkıldı. Yüzlerce DM aldım. Bu videoyu sonuna kadar izle çünkü sonunda sana özel bir sürprizim var. Şimdi size bunun en ince ayrıntısına kadar anlayabileceğiniz muhteşem bir PDF hazırladım. Ama önce şunu netleştirelim. Kiracısız kira geliri dediğimiz şey sadece bir slogan değil. Bu modelin temeli GO'lar. Yani sen AVM, ofis, otel gibi projelere ortak oluyorsun ve bu şirketler kiraları topluyor. Sen ise o gelirden payına düşeni alıyorsun. Üstelik bu şirketler bağımsız denetimden geçiyor. Sistem tamamen şeffaf. Ne kiracıyla uğraş, ne emlak vergisi, ne de bu ay kira yattı mı stresi yok. Ve en önemlisi çoğu GO ciro bazlı sözleşmeler yapıyor. Yani kiralar hem tefe tüfeğe göre artıyor hem de AVM'de ciro yükseldikçe senin kazancın da artıyor. Bu yüzden doğru seçilmiş GO'lar benim portföyümün düzenli gelir kısmını oluşturuyor. Yani bir nevi kiracısız kira geliri modeli. Hazırladığım PDF'i almak istiyorsan gerçekten ilgilendiğini gösteren en az bir cümle yorum yap ve beni takip et. Çünkü PDF'i sadece takipçilerime gönderiyorum. Yorum yaz, takip et. Bir saat içerisinde PDF'i sana göndermiş olacağım.